Doors Hard Mode Doors Hard Mode iki gelecek. E, yani gelecek demiştim. Yani gelmesini istiyorsanız e, işte devam istiyorsanız like atın demiştim. O yüzden yenisi geldi. Direkt hiçbir şeye gerek yok. Ben bunu unutmuşum. <laughs> Hard modu unutmuşum ben. Ben sıfırıncı kapıda da yani öldüm. The Evil Key'e öldüm. Bazı kişiler ona The Evil Key. Hadi be. Sonra anahtar başka bir yerde saklıydı değil mi? Şu anahtarı almayacağım. Zaten burada iki yazıyormuş. Ben şuradaki altınları alacağım. Sen bir git. Sen bir git. Grid. Git. Ama açtım ya. Gidersen yüz bin T L. Git sana yüz bin lira. Git. Öleceğim lan. Bu Rus'udur. Bu Rus'udur. Sesinden belli. Sesinden belli artık şu Rus o. Başka kapı yok değil mi? Arkadaşlar şimdi Subject Treatment diye birisini öldüm. Vallahi daha nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Oğlum bak git git. Yani şimdi bu hard modda neden var? Bak doğru düzgün para toplayamıyorum. Hay anasını satayım. Hay ben böyle işi ya.